Selam değerli arkadaşlar. Şimdi sizinle yeni bir konuyla ilgili konuşmak isterim. Bu kez konumuz geometri harikaları, üçgenler yani piramitlerdir. Neden bu konuyla ilgili konuşmak istedim? Öncelikle şunu belirtmek isterim ki ben çocukluktan bu yana hep sembollere bakmak bir hobisi edindim. Hep sembollere baktım. Yani sembollere bakıp düşündüm. Ve birkaç gün önce Konfüçyüs'ün Dünyayı Semboller Yönetiyor fikrini okuyunca sembollerle ilgili konuşmak gereği duydum. Ben piramide, üçgene bakarken ne anlıyorum? Öncelikle birinci onu anlıyorum ki aşağıda çoğunluk, yukarıda azınlıktır. Mesela tüm dünyada her zaman fakirler çoğunluktur, zenginler azınlıktır. İyi insanlar azınlıktır, kötü insanlar çoğunluktur. Ee, akıllı insanlar, zeki insanlar azınlıktır, zeki olmayan insanlar çoğunluktur. Kaliteli eşyalar azınlıktır, az oluyor. Kalitesiz eşyalar her zaman çoktur. İkinci benim anladığım mesele, ikinci odur ki, yükseldikçe yalnızlaşıyorsun. Yani fakirsen otobüsle gidip geliyorsun işe, kalabalığın içindesin. Ama zenginsen artık kalabalığa girmene gerek yok. Hem de hiç giremiyorsun. Tehlikeli olabilir. İşini birkaç adamla görüyorsun. Bu maddi olmayan akıl manasında da öyledir. Yani sen zeki insansan yanında birkaç adam olacak ya da o hiç kimse olmayacak. Çünkü seni anlayacak insan çok azdır. Ama zeki insan değilsen, öyle boşuna konuşan biriysen, senin gibi boşuna konuşan insanlar her zaman her yanda çoktur. Yani yanında çok olan, çok insan olacak, yan, yanında kalabalık olacak her zaman. Üçüncü, birbirine rakip hatta düşman gibi görünenler aslında aynı noktaya hizmet ediyorlar. Ama neden biz bunu anlamıyoruz? Çünkü dikkatle bakın üçgene. Üçgenin aşağısından bakıyorsan sağ ve sol tarafların birbirine karşı olduklarını, rakip olduklarını görüyorsun. Ama yukarıdan bakıyorsan sağ ve sol tarafın aynı noktada birleştiğini göreceksin. O yüzden piramit, üçgen benim en değer verdiğim bir figürdür. Değerli arkadaşlar, teşekkür ederim.